Fen ve sanat silahıyla ilahi kelimetullah'ın en müthiş düşmanı olan cehil, fakr ve ihtilaf efkara karşı cihat edeceğiz. Bu mücadele yolunun matbuat lisanıyla cevap vermek, hakkı ve hakikati neşir ile savunmak olduğunu prensip edinen Bediüzzaman, dini gazete ve dindar gazetecilere sahip çıkmıştır. Bediüzzaman, Şurayı Ümmet, Misbah, Şark ve Kürdistan, Kürt Taavün ve Terakki, Volkan, Serbesti ve Mizan gibi sahip ve temsilcilerini ehli iman gördüğü dindar insanların mutlaka ilahi kelimetullah'ı hedefi maksat eden günlük dini gazeteler çıkarmalarını zaruri görmüş, dua etmiş, minnettarlığını belirtmiş ve memnuniyetini ifade etmiştir. Neşri hakikati ilan eden cerideler. 1950'den sonra Bediüzzaman'ın 3. Said dönemi olarak da nitelendirilen dönemiyle beraber ülkemizde de çok partili demokratik bir süreç başlamıştı. Öyle ki gazetelere uygulanan yasaklar kalktı, doğruları yazan gazeteler çoğaldı. Bu dönemde Bediüzzaman gazetelerle tekrar ilgilenmeye başladı. Gazeteleri bayiden aldırıp gösterdiği yerleri Zübeyir Gündüzalp'e okuturdu. Bazı gazetelerin Risale-i Nur'a dair yayınladığı yalan haberlere cevap mahiyetinde mektuplar yazmış. Nurculuk lehine yaptıkları haber ve yorumlara önem vermiş, bunların bazılarını Risale-i Nur külliyatına dahil etmiştir. Ey gazeteciler! Edipler edepli olmalı, hem de edebi İslami ile müteeddip olmalı ve onların sözleri kalbi umumi müşteriki milletten bir tarafane tutmalı ve matbuat nizamnamesini vicdanınızdaki hissi diyanet ve niyet-i halisa tanzim etmeli. Meşrutiyet zamanında Meclis-i Mebusan'a hitabesi ve gazetelerdeki makaleleriyle Kur'an'ın kutsi kanun-i esasının vaaz ve tatbikinin millet-i İslamiye iki cihanın saadetini kazandırıp hakiki kemalat ve terakkiye medar olacağını haykırmıştır. Bediüzzaman'ın fiilen matbuat aleminde yer aldığı muhtelif vesilelerle yazıları şu gazetelerde neşredildi. Rehber-i Vatan, İttihat ve Terakki, Misbah, Şark ve Kürdistan, Şurayı Ümmet, Kürt Taavün ve Terakki Gazetesi, Volkan, İkdam, Serbesti, Mizan, Vakit, Sebilür Reşat, Açık Söz.
Bediüzzaman'ın gazete çıkarma teşebbüsü. Bediüzzaman 1890'larda gittiği Van'da gazetelerden Ahval-i Alemi de izlemektedir. İngiliz Avam Kamarası'nda Müstemlekat Nazırı Gladstone'un Kur'an-ı Kerim'i göstererek "Bu Kur'an İslamların elinde bulundukça biz onlara hakim olamayız. Ne yapıp yapmalıyız, bu Kur'an'ı onların elinden kaldırmalıyız. Yahut Müslümanları Kur'an'dan soğutmalıyız" şeklindeki hitabesini okur. Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez manevi bir güneş hükmünde olduğunu ben dünyaya ispat edeceğim ve göstereceğim diyerek 7'den 70'e çocuk, genç, ihtiyar, tüm dünyanın okuduğu Risale-i Nur gibi bir şaheser ortaya koymuştur. Bediüzzaman, Risale-i Nur'a intisap eden zatın en ehemmiyetli vazifesinin onu yazmak, yazdırmak ve intişarına yardım etmek olduğunu bildirmiştir. Risale-i Nur'un mesajının milyonlara ulaştırılması için ne yapılsa azdır deyip her vesileyi hizmetçi yapan Zübeyir Gündüzalp ise Galata Köprüsü'nde bizzat İttihat Gazetesi'ni satmış, gençlere cesaret vermiş, örnek olmuştur. Üstadı ve Risale-i Nur'u ne ile tanıtacağız diyen Zübeyir Gündüzalp'in 1967'lerde haftalık olarak çıkarılmaya başlanan İttihad'ın ardından günlük gazete ihtiyacını fark etmesiyle birlikte Yeni Asya Gazetesi 1970'te yayın hayatına başlamıştır. Yeni Asya'nın hedef ve programını da Bediüzzaman çizer. Hedefimiz ve programımız evvela kendimizi, sonra milletimizi idam ebediden ve daimi berzahi haps-i münferitten kurtarmak ve vatandaşlarımızı anarşilikten ve serserilikten muhafaza etmek ve iki hayatımızı imhaya vesile olan zındıkaya karşı Risale-i Nur'un çelik gibi hakikatleriyle kendimizi muhafazadır. Maksadımız iman ve ahirettir. Risale-i Nur'un matbuattaki dili olarak Yeni Asya Gazetesi yayın politikasını Kur'an ve iman hakikatlerinin, Sünnet-i Seniyye'nin ve Risale-i Nur'un neşri üzerine bina ettiğinden bizlere yol gösteren günlük bir lahikadır, bir mektuptur.
Yahu hiç korkmuyor musunuz dedi siz. Ben de tabii benim yapım ona müsait. Ben de bir şey söyledim. Ben Allah'tan başka kimseden korkmam dedim. Onlar da şaşırdı, duraladı. Evet korkmam dedi, bir daha söylüyorum dedi. Ha siz gazeteyi kapayacaksanız o sizin işiniz. Ama biz inandığımızdan taviz vermeyiz, kimsenin önünde de eğilmeyiz dedim. Bizim yapımız bu. Siz gereğini ne yaparsanız yapın. O zaman biz de gazetenizi kapayabilirsiniz dedim. Ben ona bir şey demiyorum. Kapayabilirsiniz. Biraz işte azıcık böyle şey yaptık. Sonra dedim ben normal bir mesele. Yani dedim ille de hangi meslekten olursa olsun o insanın her şeyi bilmesi mümkün mü efendim dedim. Mümkün mü? 4 gün sonra bizi kapadılar.
Ne kadar süre?
477 gün.
1,5 yıla yakın.
Evet. Sonra biz ne yaptık? Hemen 10 gün içinde yeni nesili çıkardık. Tabii biraz sonra hakikaten yeni nesili de kapadılar. Sonra biz tasviri çıkardık. Tamam. Ama yedeğimizde gene hür yurt var. Tamam. Bu sefer o arada tasviri çık şey yaparken, tabii çıkarken tasviri kapadılar ama yeni nesili açtılar bu sefer. Aynı gün gibi. O zaman biz Yeni Asya'yı açmıyorlar zaten. O zaman tekrar yeni nesil olarak başladık biz. Tamam.
Yıl 1983 mü?
Evet işte ondan sonra da ne oldu? Sonra zaten açmadılar yani sıkı yönetim bitene kadar Yeni Asya açılmadı. Teslim olmadık. Söyleyeceğimiz doğruları söyledik. Bizim bir de üslubumuz vardır. Biz hakaret, tahkir, tezhip falan etmeyiz. Yani rencide etmeyecek üslup şeyler kullanırız.
Yeni Asya'nın misyonu ve yayın politikası. Kitle iletişim, eğlence ve eğitim vasıtalarıyla toplumları yönlendirmek, bu konudaki manipülasyonları önlemek, manevi hava ve ruhi dengeyi bozan, aşırı heyecan, korku, gerginlik, ümitsizlik meydana getirerek fevç fevç İslamiyet'e olan dehaletleri İslamfobi ile durdurmaya çalışan menfi akımları, fanatik sağcıları, solcuları, teröre açık mezhep ve grupları engellemektir. Nur hakaikini meddahlığa satmayan Zübeyir Gündüzalp'in, "Kardeşim, lahana yaprağı kadar da olsa günlük bir gazete çıkarmamız lazım" diyerek bizzat kurucular arasında yer aldığı Yeni Asya Gazetesi, bu misyon ve vizyonla her türlü zorluğa ve sıkıntıya rağmen kurulduğu yerde durmakta. Yeni Asya'nın fikir ve yayın politikası istikrarlıdır. Başlangıç noktasıyla geldiği ve devam etmekte olduğu nokta aynıdır. Pozisyonel, konjonktürel davranmaz, gelgitler, zikzaklar çizmez. Bugün ak dediğine yarın kara demez.
Yeni Asya'nın başyazarı Bediüzzaman'dır. Efkar-ı Amme nazarında Nurcu Gazete olarak da iştihar etmiştir. Yeni Asya matbuat nizamnamesini yani basın ahlak ilkelerini takip eder. Yeni Asya iman esaslarını ve İslam kaidelerini anlama, anlatma, benimseme, benimsetme, özümseme, özümsetme, neşretme gibi vazifeleri ifayı esas alan bir marka olmuştur. Manevi bir ibadet, zikir, şükür istihsal atölyesidir. Yeni Asya, Kur'ani, imani ve nurani olan hizmetini siyasi, menfi, maddi güç ve iktidar ile değil, cihad-ı manevi ile yürütmeyi esas alır. Yeni Asya, maddi manevi hizmetlerini, faaliyetlerini, yayın politikasını istişare ile yürütür, belirler. Şahsa değil, şahs-ı maneviye dayanır. Hak ve hürriyetlerin savunucusudur. Üstadı gibi, başımdaki saçlarım adedince başlarım bulunsa, her gün biri kesilse, hakikat-ı Kur'aniye'ye feda olan bu başı zındıkaya ve küfr-ü mutlaka eğmem ve bu hizmet-i imaniye ve nuriyeden vazgeçmem ve geçemem demiştir. Yeni Asya, hakkın karşısında başta kendini ve elbette ki makam, mevki ne olursa olsun herkesi mihenge vurur. Hakkın hatırını her türlü hatırdan yüksek tutar. Yeni Asya, menfaat ve çıkarı için yayın yapmaz. Kapatılarak en tabii haklarından da mahrum edilmek pahasına yalnız hakkı söyler, hakikati yazar. Kimseye boyun eğmez. Diğer dindar grupları 12 Eylül zihniyetiyle uzlaştıkları için eleştiren Ruşen Çakır, hiç direnmediler. Bu konuda tek istisna Yeni Asya Cemaati. Anayasaya karşı çıktı diye canına okudular. O dönem işbirliği yapsaydı bugün önde görünen hareketlerden olabilirdi demiştir. Yeni Asya, Medresetü'z Zehra'nın adeta bir yayın organıdır. Neşriyat ve basın dünyasında bir mektep, bir ekoldür. Yetiştirdiği güzide elemanlarla yine irfan dünyamızın müesseselerinde etkili mevkilerde hizmet etmelerine vesile olmaktadır. Sivil, seyyar ve umumi bir medrese-i nuriyedir.
Basındaki pek çok yayın evinin, gazete ve derginin kurucusu, yönetmeni, yazar ve çizerlerinin de yetiştiği, onların topluma kazandırıldığı bir okul, bir kuluçka merkezidir. Risale-i Nur'un medyadaki dili olarak hem sadeleştirme furyalarına engel olmuş, orijinal metinlerini korumuştur. Hem de aslına sadık kalarak kaynak, lügat ve dipnot ilavesiyle okunup anlaşılmasını kolaylaştırmıştır. Risale-i Nur'un tekelleştirilmesi ve devletleştirilmesi oyunlarını da bozarak serbestçe basılması yolunun açık tutulmasına vesile olmuştur. Cumhuriyet, Milliyet gibi gazetelere verdiği ilanlarla oluşturduğu müsbet bir kamuoyuyla da Risale-i Nur'un önündeki yasakların, engellerin kalkmasına hizmet etmiştir. Yeni Asya, Bediüzzaman'ın 130 parçayı aşkın Risale-i Nur külliyatı eserleri arasında fark gözetmez. Münazarat ile sözlere, mektubat ile lahikalara aynı derecede bakar. Yeni Asya, içtimai siyasi meselelerde de Risale-i Nur'u ölçü alır. Yeni Asya hürriyetçidir. Demokrasiden ve asayişten yana müsbet hareket etmeyi bir metodoloji olarak tavizsiz savunmaktadır. Onun için de ahrarları, hürriyetçileri, demokratları destekler. Yeni Asya tabi değil metbudur. Siyasetçilerin veya başkalarının peşinden gitmez. Yeni Asya, Deccalizm, Süfyanizm ile bunların resmi ideolojisinin tezahürleri ve uzantısı olan darbecilerle de cansiperhane mücadele eder. İfsat, dinsizlik, ahlaksızlık, zındıka komiteleriyle, müstebit siyasetçi ve temsilcileriyle asla uzlaşmaz, muvasala yoluna gitmez. Müsbet yayın yapar. Batılı iyice tasvir ederek zihinleri bulandırmaz. Dışlayıcı değil, kucaklayıcıdır. Ayrıştırıcı değil, birleştirici yayınlar yapar. Yeni Asya çözüm odaklıdır. Problem çıkarmak değil, çözüm üretmek derdindedir. Ve daima da sorunları çözüm teklifleriyle birlikte ele alır. Yeni Asya, siyasi gevezeliklerle akılları geveze, ruhları sersem, kalpleri ifsat etmez. Yeni Asya, rahatlıkla evimize götürebileceğimiz nurlu, huzurlu, sesi gür, fikri hür, zikri ve şükrü ziyade bir gazetedir. Yeni Asya'nın çıkışından günümüze yüreğinde ve pak alnında her daim şu levha asılı. Yeni Asya satılık değildir. Yeni
Tarihin burcunda şanlı sancaktar, Asya'nın bahtında bir güneş parlar. Dağılır ufuktan tüm karanlıklar. Yeni Asya nur saçan bir meşalesin, İnletiyor cihanı imanlı sesin. Yeni Asya nur saçan bir meşalesin, İnletiyor cihanı imanlı sesin. Hakikat aşığı hakkın bülbülü, gönüllerin nuru sevginin gülü, örgüsü imanla nurla örülü. Yeni Asya nur saçan bir meşalesin, İnletiyor cihanı imanlı sesin. Yeni Asya nur saçan bir meşalesin, İnletiyor cihanı imanlı sesin. Bu yol peygamberin, bu yol hakkındır. Bu akın zaferi gören akındır. Bütün dünya bilsin zafer yakındır. Yeni Asya nur saçan bir meşalesin, İnletiyor cihanı imanlı sesin. Yeni Asya nur saçan bir meşalesin, İnletiyor cihanı imanlı.